Merhaba arkadaşlar. Ee, çok heyecanlandıran bir şey oldu beni. Hemen sizinle taze taze paylaşmak istedim. Ee, Suno A I. Ee, bu Suno A I'yı ben çoktandır duyuyordum ama bizzat deneme imkanım olmamıştı. Pek çok müzik üreten yapay zeka var biliyorsunuz. Ben bir tanesini bizzat denemek istedim ve sonuç acayip etkileyici. Ee, dedim ki Turkish Arabesque and Rap, Futuristic Science Fiction, Funky, Heartfelt, A bit like Günah Benim Rap Song. Günah Benim e, A P O'nun var ya. Gerçi buna spesifik sanatçı olarak söyleyemiyorsunuz ama yani e, buna biraz yanlış anladı. Günah Benim tarzı bir e, hani sözlerinde bu olsun gibi diye düşündü yapay zeka. E, ve şöyle bir parça oluşturdu. Hemen size arkadaşlar e, oluşturduğu parça e, burada uzayda günahlar. Bunun albüm kapağını falan da oluşturdu. Bakın e, şurada albüm kapağını göstereyim size. E, bu kapak e, ve benzer kapaklar. E, neyse bakın.
Kozmosun derinliğinde yitip giderken, yalnız yıldızların altına diz çöküp beklerken, robotun kalbi bile duyar feryadımı uzay gemisinde kaybolmuş mücadelenin ardında. Galaksinin içinde dön dolaş durmadan, asteroid tarlasında karşılaştık tuhaf ruhlarla. Cyberpunk hayatta, metalin gri soğukluğunda beni arayan bir ses var, huzuru arıyor karanlıkta. Gökyüzü bile ağlar bazen bu hasretten. Teknolojik bir aşk hikayesi, kalplerimiz çelikten. Sonsuz evrende kaybolmuş sevda, uzay boşluğunda bir ışık olalım sarhoş rüyada. Plazmaların dans ettiği bir manzara, gözlerimde neon parıltılar taşımakta yaralara. Kaptan mabedinde bir dua yükselir, evrenin sonsuzluğunda bir umut mu belirir. Hologram melodileri yankılanır beynimde, yapay zekanın alaylı tebessümünde. Sensizlik bile çeker bizi derin ithaflara, yıldız çizimlerinde hikayeler yazar kalemlerimizle. Gökyüzü bile ağlar bazen bu hasretten. Teknolojik bir aşk hikayesi, kalplerimiz çelikten. Sonsuz evrende kaybolmuş sevda, Uzay boşluğunda bir ışık olalım sarhoş rüyada.
Müthiş değil mi arkadaşlar? Benim mi çok hoşuma gidiyor? Ay, inanılmaz kaliteli ya. Türkiye'deki rap parçalarından falan daha güzel değil mi bu arkadaşlar? Ben mi yanlış duyuyorum? Müthiş değil mi? Eee, ik- ikinci bir versiyon daha çıkardım arkadaşlar. Burada, eee, biraz daha rap versiyonu bu da. Bunu da dinleyelim.
Kozmosun derinliğinde yitip giderken, yalnız yıldızların altına diz çöküp beklerken, robotun kalbi bile duyar feryadımı uzay gemisinde kaybolmuş mücadelenin ardında. Galaksinin içinde dön dolaş durmadan, asteroid tarlasında karşılaştık tuhaf ruhlarla cyberpunk hayatta. Metalin gri soğukluğunda beni arayan bir ses var, huzuru arıyor karanlıkta. Gökyüzü bile ağlar bazen bu hasretten. Teknolojik bir aşk hikayesi, kalplerimiz çelikten. Sonsuz evrende kaybolmuş sevda. Bu uzay boşluğunda bir ışık olalım sarhoş rüyada.
Ay, inanılmaz heyecanlandırdı beni arkadaşlar. Bakın yapay zekanın geldiği noktaya bakar mısınız? İnanılmaz değil mi bu müzikler?
Plazmaların dans ettiği bir manzara gözlerimde neon parıltılar taşımakta yaralar. Kaptan mabedinde bir dua yükselir, evrenin sonsuzluğunda bir umut mu belirir? Hologram melodileri
Arkadaşlar ben bu parçaların ikisini toplam otuz saniyede ürettim. Yani inanılmaz bir devre girdik. otuz saniye sürdü bunu üretmek. Şarkıların kendisi iki buçuk dakika, biri biri beş, e, üç dakika. Ama benim bunları üretmem otuz saniyemi aldı. İnanılmaz bir çağa, Rönesans çağına girdik arkadaşlar.
yankılanır beynimde. Yapay zekanın alaylı tebessümünde sensizlik bile çeker bizi derin ithaflara. Yıldız çizimlerinde hikayeler yazar kalemlerimizle. Gökyüzü bile ağlar bazen bu hasretten. Teknolojik bir aşk hikayesi, kalplerimiz çelikten. Sonsuz evrende kaybolmuş sevda. Bu uzay boşluğunda bir ışık olalım sarhoş rüyada.
İnanılmaz. Yani o kadar etkilendim ki arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ve yani bunları çıkarmam benim otuz saniyemi aldı. Demek ki hepimiz artık e, kafamızdaki fikirleri Suno A I'ya yükleyerek istediğimiz besteleri istediğimiz tarzda e, çıkartabileceğimiz bir döneme girdik. Bu inanılmaz Rönesans değil de nedir yani? Videolar üretebiliyoruz, e, görüntüler üretebiliyoruz, hikayeler üretebiliyoruz, kitap yazabiliyoruz. Artık yapay zeka ile her şeyi yapabiliyoruz. Böyle bir çağa girdik. İnanılmaz geliyor bana. Yani gerçekten bu, bu bütün müzik piyasasını, endüstrisini dönüştürecek dev bir şey bence. Ee, teşekkür ederim.